Arkadaşlar, L parkta çizgiyi ayarlarken şu yuvarlak kapak şekilde olduğu gibi çizginin altından geçmesi gerekiyor. Çizginin altından geçersek şerit ortalanmış olur ve gayet güzel park için bir alan almış oluruz. Komisyonlar size gireceğiniz alanı gösterecek. Bir numaralı alana girin dediğiniz zaman karşınızda dörtlü duba olacak. Dubaları atlattıktan sonra dördüncü dubadan sonra beyaz bir çizgi geliyor. Evet arkadaşlar, burada ön lastiğimizle beyaz çizgimiz aynı hizaya geliyor. Direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sol birinci dubayla aynamız aynı hizaya geldiğinde durup direksiyonumuzu düzelteceğiz. Geldi. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Tekrar sinyalimizi yakıp içeri doğru giriyoruz. İkinci dubayı omuzda gördüğümüz zaman duruyoruz. Parkımız tamamdır. Çıkış yaparken de yine aynı şekilde birinci dubayla aynayı aynı hizaya getireceğiz. Sol dubayla soldaki aynamız aynı hizaya geldiğinde duracağız. Tam sağ yapacağız. Çıkışta sınırsız hamle hakkımız vardır. Girişte tek manevra hakkımız var. Çıkışta ise sınırsız manevra hakkı. Sadece girerken direksiyon manevrası yapabiliyoruz. Çıkışta istediğimiz kadar manevra yapabiliyoruz. Yine birinci dubayla aynayı aynı hizaya getirdik. Tam sağ yaptık. Sağ sinyal ve aracımızın çıkış işlemini gerçekleştiriyoruz.